Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi de Kubota'nın M6 141 dediği şöyle güzel bir traktörü var. Şimdi sizlere bunun incelemesini çekeceğiz. Şimdi şöyle ön tarafına doğru geçeyim. Yine şöyle bakın, daha farklı bir far kaput tasarım. Şöyle yine aşağıda mercekli farlarımız, yukarıda yine halojen farlarımız var. Şöyle göstereyim. Yine bu ağırlıklar 45'er kilo. 2, 4, 6, 8, 10, 12 adet ön tarafta ağırlığımız var 45 kilodan. Şöyle göstereyim biraz uzatılmış bir şasi üzerine konulmuş. Yani atıyorum 200 kiloysa uzunluğuna göre tabii ki daha fazla basıyordur. Şöyle bakın, bayağı geniş bir şöyle alet çantamız mevcut. Şöyle göstereyim hatta sizlere tasarımında 141 Utili diye geçiyor. Şöyle geçelim. Lastiklerini şöyle göstereyim, kalınlıklarını. Şimdi yol kenarındayız. Yine Gülsoylar'dayız arkadaşlar. Biraz yol kenarında olduğumuz için sesim kötü gelebilir. Şöyle göstereyim ön tarafta. Herhangi bir ağırlık yok. 420 70 24 Michelin marka bir lastik var. Yine bakın şöyle sibop uçları çelik. Güzel, böyle küçük detayları seviyorum. Yine burada bir şöyle kaldırayım. Alet çantamız var. Güzel eşyalarımızı koyabiliriz. Zaten iki tane var. Ön tarafta bir de burada. Şöyle yakıt depomuz, AdBlue tankımız var. Hazır görmüşken de size söyleyeyim. 190 litre mazot depomuz var. 16 litre de AdBlue tankımız var. Şurası AdBlue tankı arkadaşlar. Şurası normal mazot tankı. Şöyle arkaya doğru da bakın gidiyor. Kaput tasarımımızı şöyle, motoru sizlere göstereyim. Kaputunu şöyle göstereyim sizlere. M6 141 denilen şöyle bir model. Şimdi size beygirini söyleyeyim arkadaşlar. 143.4 beygir, 4 silindirli, 6124 litre silindir hacmi, turbo intercooler var, 586 Nm'de torku var. 6124 litre bir silindir hacmimiz var burada. Şöyle göstereyim sizlere. 24 ileri 24 geri, 8 power shift denilen de bir şanzımanımız üzerinde var. Şanzımanı içeri geçince anlatacağım. Şöyle yapayım, çok yönlü, çok güzel bir şanzımanı var. Bunun içeri geçince sizlere anlatacağım. Şöyle arka tarafını göstereyim. 520 70 38 bir Michelin yine ağırlığımız. Şimdi bunlar 50 kilo. 50 kilodan 3 adet ağırlığımız mevcut arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Traktörün arkadaşlar ağırlığı 4845 kilo ek ağırlıkları olmadan 4845 kilo. Şöyle arka tarafını sizlere göstereyim. Bakın kabin amortisörlerimiz. Şöyle aksımızı göstereyim. Hidrolik bir orta kolumuz var. 8 tane şöyle spol valfimiz var. Şöyle bir tane hidrolik orta kolumuz var. Pistonlu hidrolik kollarımız var yine. Şurası arkadaşlar römork ABS'si, elektriği vesaire bağlama yerleri. Şöyle göstereyim. Şurası silecek suyunu koyduğumuz yer. Şöyle hatta sizlere kabin amortisörünü yeniden göstereyim. Bu şekilde bakın asansörümüz, asansör çekimiz, normal çekimiz. Aşağıda kuyruk mili de orada. Şöyle sizlere arkasını yeniden göstereyim arkadaşlar. 540 ve 1000 kuyruk mili devirleri var. Şöyle yapayım. Çok da geniş bir traktör. Şöyle çamurluk üzerinde bakın boyum yetmiyor. Şu hidrolik, ya hidrolik diyorum. Kuyruk milini açıp kapatabildiğimiz butonlar. Şunlar da hidrolik kollarını yukarı aşağı yaptığımız o butonlar. Aynı butonlar burada da var. İki tarafa da verilmiş. Bir yüz segment olduğu için yine burada şöyle ayağa kalkayım, biraz boyum yetmiyor. Kuyruk milini açıp kapattığımız, hidrolik kolları indirip kaldırdığımız o buton. Arkada 4 tane şöyle çalışma lambalarımız var. Şöyle de dikine konumlandırılmış bakın lambalarımız var. Güzel duruyor. Şöyle sizlere hatta lastik kalınlığını vesaire yeniden sizlere şöyle göstereyim. Traktörün şöyle sizlere yandan duruşunu da göstereyim. Güzel. Kalıplı egzozu görüyor musunuz? Kocaman bir egzozu var. Şöyle şimdi içine doğru geçelim. Şöyle kapısını şöyle açıyoruz. Bakın kapı açılma eşiğini görüyor musunuz? Güzel bir kapı açılma eşiği. 3 adet basamağımız var. Şöyle yapıyoruz. Bayağı da geniş bir kabinimiz var. Şöyle de oturalım. Hostes koltuğumuz hemen sol tarafımızda. Şöyle göstereyim. Bayağı da geniş bir kabinimiz var. Bakın şunu şöyle indireyim. Güneşliğini görüyor musunuz mu? Kocaman bir güneşlik var burada. Kocaman bir güneşlik yapmışlar. Şöyle ilk önce görüş açısından bahsetmek istiyorum. Niye? Bu traktörlerde görüş açısı çok önemli. Çünkü büyük traktörler kullanıyorsunuz. Sağınıza, solunuza, çevrenize iyi kontrol etmeniz. Aslında tüm traktörleri, tüm araçları kullanırken dikkat etmeniz lazım ama büyük araçlar her halükarda daha sıkıntı. Yani büyük traktörler, tırlar vesaire bunlar daha sıkıntı. Görüş açısı olarak bakın şöyle sizlere göstereyim.
Geniş bir cam yapmışlar böyle. Ön tarafı yine geniş. Kapı yine geniş. Her yeri görebiliyorsunuz. Şuradaki şu geniş açılı aşağıdaki ayna her tarafı gösteriyor. O çok güzel olmuş. Yukarıdaki normal ayna, aşağıdaki geniş açı. Ama böyle yani değişik bir geniş açısı var onun. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu tuşu görüyor musunuz? Hem bunda yükseklik derinlik ayarı hem de böyle yukarı aşağı kalkıyor. Şu tuşa bastığınızda böyle yapıyor. Şimdi bu yukarı bastığınızda bakın kilitli pozisyonda, bunu aşağı indirdiğinizde açıyorsunuz. Şimdi şunu bir izninizle şöyle aşağı indireyim. Elde kamera olduğu için. Şimdi bakın şunu çekiyorum. Çektim. Bize kadar geldi. Aşağıdan kilitledim. Bayağı da yakınlaştı. Hatta fazla bile oldu. Koltuk ileride mi diye bakıyorum. Koltuk ileride değil. Koltuk en geride, bayağı da size geliyor. Yani uzun kullanımlarda sizi rahat ettirir. Hatta şunu açıp şöyle birazcık arkadaşlar şöyle en dibe kadar indireyim izninizle. Aynen böyle daha güzel oldu. Şimdi yine arkadaşlar bakın kontak yerimiz bu sefer aşağıda şöyle ortada. Şöyle göstereyim. Yine kontağımızı açayım. Bakın o güzel selamlamamızı yaptı. Yine arkadaşlar devir saatimiz burada. Bakın şurası viteslerimizi gösteriyor. Şurası hızımızı, şurası devir saatimizi. Bakın saatini gösteriyor. 8.2 saatte bu da AdBlue'nun doluluk oranını gösteriyor. Şurası hararet göstergemiz, şurası yakıt depomuz arkadaşlar. Yakıt deposunda 190 litre olduğunu sizlere söyledim. Burada arkadaşlar sileceklerimiz, silecek sularımız vesaire hepsi burada, buraya alınmış. Şimdi şurada yine şöyle bakın shuttle'ımız burada. İzninizle arkadaşlar şu kapıyı şöyle birazcık kapatayım. Dışarıdan sizlere çok ses gelmesin. Şöyle yol kenarındayız. Şimdi söylediğim gibi yine mikro elektronik çip destekli bir shuttle'ımız var. Yani sizin kullanımınıza göre kendini adapte eden bir bu traktörün şanzımanı var. Sert kullanırsanız shuttle size agresif cevap veriyor. Yumuşak kullanırsanız shuttle size yumuşak cevap veriyor. Yani ne demek istiyorum? İleride gidiyorsunuz. Traktörü sert kullanan bir insansanız geri gitmek istiyorsunuz. Bunu tuttunuz, geri attınız. Traktör de agresif cevap veriyor. Hemen durup hemen geri gitmeye çalışıyor. Ama yumuşak kullanan biriyseniz, atıyorum yumuşak hareket ediyorsanız bunu tuttunuz, geri attınız. Traktör yavaş yavaş yavaşlayıp ondan sonra geri geri gitmeye başlıyor. Böyle bir özelliği var. Mikroelektronik çip destek dedi o aslında. Şimdi şanzımanını birazdan tanıtacağım. Çok güzel bir şanzımanı var bu arada. Şimdi şurada arkadaşlar 4x4 butonu var. Bakın şöyle 4x4'te, şöyle otomatikte.
Şu arkadaşlar dönüş, bu traktörde biliyorsunuz Kubota'ların dönüş özelliği var. Bu onunla alakalı bir tuş. Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar diferansiyel kilidinin tuşu. Bunlar dizel partikül filtreleriyle olan alakalı tuşlar. Şurada şöyle dörtlü flaşörümüz var. Şurada görmüş olduğunuz şu tuş ise kuyruk milini durdurup aşağı indiğimiz tuş. Yine birazcık kapıyı açacağım. Kusura bakmayın. Hava çok sıcak. Hava çok sıcak, o yüzden dolayı. Hem de içeriye ses gelmesin diye kapıyı birazcık örtüyorum. Bu şekilde. Şimdi şunu da şöyle indireyim. Sizlere göstereyim şöyle buralarını şöyle görün. Bu şekilde şöyle bir hostes koltuğumuz var. Kabinimiz bayağı geniş. Onu söyleyeyim. Şimdi şanzımanını sizlere anlatayım arkadaşlar. Bu traktörde 24 ileri 24 geri 8 power shift denilen bir özellik var. Bu power shift ne? Şimdi arkadaşlar bakın şu traktör şurada en seride, şurada boşta, şurada takviyede, tutup yana atıp aşağı itiyorsunuz. Boşta, bir aşağı itiyorsunuz sürüngende. Tabi çalışınca geçer. Şu an geçmez. Şu an boşta. Dediğim gibi bakın üzerinde L var. Burası sürüngen. Bakın M. Şurada N var. Şunu şöyle atayım. Bakın M dediği takviye. Şurada tuşumuz var. Vites. Buna basıyorsunuz, el debriyajı. Bakın şu an M'de vuruyorsunuz yana, ileri atıyorsunuz. Boşta bir ileri atıyorsunuz. Seriye geçiyor. Şimdi bu traktörün bir güzel özelliği daha var. Şimdi bakın şurada bir bilgi ekranımız var bizim. Doğru mu? Şöyle göstereyim. Bilgi ekranımız var şurada. Doğru mu? Bir de burada bilgi ekranımız var. Asıl güzel olan nokta bu bilgi ekranı. Bu bilgi ekranında 30 farklı bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Güzel bir özellik. Üzerindeki şu tuşlar da istediğiniz bilgileri kaydetmenize yarıyor. Bir diğer özellik ise şu. Traktör hafızası sebebiyle dolayısıyla 4 aya kadar olan eski bilgileri hatırlayabiliyor. Yani 4 ay önce sürmüş olduğunuz bir tarlada atıyorum ne kadar yaktınız diyelim ki bunu bu ekrandan görebiliyorsunuz. 4 ay önce kaç kilometre hızla gittiniz atıyorum, onu bu ekrandan görebiliyorsunuz. Şu 1, 2, 3, 4 dediği de buralar. Yani buralara istediğiniz bilgileri siz atayabiliyorsunuz. Dediğim gibi 4 aya kadar olan geriye kadar 4 ay geriye kadar gidebiliyor. Hafızasında tutabiliyor. 30 farklı bilgiye de bu ekrandan erişebiliyorsunuz. Güzel bir özellik. Şurada arkadaşlar kuyruk milini açtığımız şöyle bak bastık açıldı, bastık kapandı. Şimdi arkadaşlar şunlar, hatta şunları söyleyeyim direkt. Orası biraz uzun anlatacağım. Şunlar arkadaki hidrolik çıkışlarımızın kontrol kumandaları.
Şöyle güzel. Şunlar zaten biraz dişli olur, kemikli olur. Şunlar yumuşak olur. Gördünüz mü? Bakın bunlar yumuşak. Bunlar böyle hafif kemikli yapıda olur. Şimdi bakalım. Şimdi şurası önemli. Bakın burada şu görmüş olduğunuz tuş traktörün devir kısıtlayıcısı diyebilirim sizlere. Yani ne demek istiyorum? Şimdi atıyorum bunu arkadaşlar şöyle kıstınız. Şöyle kıstınız diyelim ki. Traktör atıyorum 1500 devri geçmiyor. Ne kadar gaza bu gaza böyle dip gazla bassanız dahi siz bunu kaç devire ayarladıysanız onu geçmiyor. Hatta size şöyle göstereyim. Bakın. Gördünüz mü? Bakın buradan tuşla oynuyorum. Deviri kısıyor. Gördünüz mü? Bakın 1440 min yazıyor. Gördün mü? 1440 deviri geçmiyor demek. Atıyorum ileri aldım bunu 1770 deviri geçmeyecek traktör. İstediğimiz kadar gaza basalım. Sona aldığımızda kapanıyor. Şöyle en az da 900 devir oluyor. Sona aldığında da kapanıyor. Yine şöyle mesela 2160, 2150 deviri ayarladınız. İstediğiniz kadar gaza basın, 2150 deviri bu traktör geçmiyor. Onun tuşunu da buradan ayarlıyoruz. Bu arkadaşlar şanzımanın nasıl diyeyim, serilik ayarı diyeyim. Şimdi şurada şanzımanın kademeleri var arkadaşlar. Bu kademelerden iki kademe artırıp iki kademe azaltabiliyor traktör kendi kendine. Siz de atabiliyorsunuz buradan. Bu kademelere bastığınız zaman traktör biraz daha hızlı mı geçsin, biraz daha yavaş mı geçsin? Bu aslında onun ayarı arkadaşlar. Bu şu görmüş olduğunuz tuş arkadaki hidrolikleri kısıtlıyor. Yani kısıtlıyor ne dediğim ne demek? Şimdi hatırlıyorum, tarlada çalışıyorsunuz. Fazla yükseğe kaldırmamanız gereken bir araç var. Veyahut kaldırdığınız ekipman cama vesaire herhangi bir yere sürtebilir. O yüzden dolayı da böyle bir özellik yapmışlar. Bunu siz kısıyorsunuz. Hidrolik kolları belli bir seviyenin üzerine çıkmıyor. Hep bu seviyede kalıyor arkadaşlar. Bu da arkadaki hidrolik kolları hızlı inip kalksın mı kalkmasın mı onları gösteriyor. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz devir düğmemiz, bu ne işe yarıyor? Bu arkadaşlar atıyorum bir arazide sürüm yapıyorsunuz. Diyelim ki traktör atıyorum siz de şuradan diyelim ki 1500 deviri ayarladınız. Sert bir zemine geldi traktör. Normalde ne yapmanız lazım? Ya arkanızdaki ekipmanı kaldırmanız lazım ya da traktöre gaz vermeniz, vites düşürmeniz vesaire vesaire, değil mi? Şimdi bunlarla uğraşmayın diye arkadaşlar Kubota şöyle bir şey yapmış. Siz sert zemine geldiğinizde traktör kendi kendine gaz veriyor. Orada yani ekstra güç veriyor diyelim. Ekstra güçlüğü artırıyor. Ondan sonra traktörü sizin ayarladığınız devire düşürüyor geri. Bu tuş o işe yarıyor. Şu arkadaşlar yol modu, tarla modu. Şu da otomatiğe alıyor. DHA dediğimiz tuş var. Bu DHA dediğimiz tuş arkadaşlar atıyorum yokuş aşağı iniyorsunuz. Gene sıcak oldu. Şöyle yapalım.
Şimdi aşağı doğru yokuşta iniyorsunuz. Arkanızda da çok ağır bir yük var. 20 ton, 15 ton bir yük var. Şimdi normalde traktör arkadan iter ya. Bu tuşta arkadaşlar DHC tuşu da bu tuşa bastığınız zaman traktörün kompresörü artıyor. Traktör kompresyonunu artırıyor. Sizin yokuş aşağı yavaşlamanızı sağlıyor. Yani frene gerek kalmadan traktör kendi kendine motor kompresörünü artırıyor. DHC tuşu bu. Aydınlatma gruplarımız, tepe lambamız. Şu arkadaşlar önde süspansiyon var. Bu süspansiyonun otomatik kitle ayarı. Bu da yine süspansiyonu kendinize göre ayarlıyorsunuz. Bu da onun ayarı. Şöyle şurada göstermiş oldum. Bakın yine Pioneer bir teybimiz var. Şurada arkadaşlar 12 volt soketimiz var. Şurada girişlerimiz var. Şurada klima butonumuz burada. Tabii ki bize önemli olan USB. Traktörde çok vakit geçirdiğimiz için USB bizim için daha önemli. Şurada gece lambamız var. Şu görmüş olduğunuz gece lambası arkadaşlar. Önde iki adet hoparlör var. Başka herhangi hoparlör yok. Tavan lambamız burada. Böyle bir traktör. Ha şuralar var. Şuralarını sizlere göstereyim. Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar traktörün arkadaki hidrolik kollarının derinlik ayarını, hassasiyet ayarını yaptığımız o kol. Şu arkadaşlar hafızaya, devir hafızasını attığımız o buton. Şurası arkadaşlar el gazı. Şöyle hemen elinizin altında böyle otururken bakın şuradan şöyle bu şekilde bunu kullanabilirsiniz. Bakın şu artı eksi tuşları da ne? Buradaki artı eksi tuşlarının aynısı. Yani Kubota buraya uzanıp vites at, at demiyor sana. Buradan da elinin altından da kademeler arası geçiş yapabiliyorsun. Şurada görmüş olduğumuz şu tuş hidrolik kollarını kaldırıp indirdiğimiz o tuş. Burada başka herhangi bir şey yok. Şöyle sizlere koltuğu göstereyim bakın. Gördünüz mü? Havalı da bir koltuğumuz var. Şurada yine ayarları var arkadaşlar. Ne kadar aşağı insin, ne kadar yukarı çıksın vesaire. Onun ayarları şu görmüş olduğunuzda arkadaşlar 1000 devir ve 540. Onlara geçiş yaptığı kuyruk milinin kol. Anlatmadığımız burada herhangi bir şey kalmadı. Burada kalmadı. Her şeyi anlattık. Burayı anlattık. Burayı anlattık. Başka hiçbir şeyimiz kalmadı. Sizlere bu traktörün sesini duyurmak isterim. Şöyle kapısını sizlere açayım. Şöyle sizlere kapısını açayım. Bu traktörün bir sesini duyun isterim. Şurası boşta. Şurası boşta. Bakın.
Bakın gördünüz mü? Burada da yine kaç litre yaktığını gösteriyor bakın. Böyle. Yani traktörü istop etmek istemiyorum. Sesi çok güzel. Ama istop etmekte zorundayız. Böyle bir traktör. Şanzımanı söyledik arkadaşlar. 24 ileri 24 geri bir şanzımanı var. Kademeler arası tarlada kendi kendine iki kademe düşüp iki kademe artırabiliyor. Traktör kendi kendine bunu yapabiliyor. Siz de yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi serisi, boşu, takviyesi, aşağıda da sürüngeni var. Böyle bir şanzıman yapmışlar. Yana vuruyorsunuz, aşağı geçiriyorsunuz. Boşta bir daha aşağı attığınızda sürüngene geçiyor. Böyle bir şanzımanı var. Traktörü yeniden şöyle boşa alalım. Bu şekilde bir traktör arkadaşlar. Böyle. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenilerinizi bizden eksik etmeyin. Videolarımızın devamı gelecek arkadaşlar.